Selam arkadaşlar, hepiniz videomuza hoş geldiniz.
Selamlar dostlar.
Bugün GTA 5'te tekrardan yeni bir seriye başlıyoruz. GTA 5 görev modları aslında. Online görev modları. Mehmet çekil, ben süreceğim, çekil. Çekil, ben süreceğim.
Bu araç benim oğlum. Vermem sana.
Lütfen tamam, bana sal, ben mi süreyim, ben mi süreyim?
Ezeyim mi seni? Aracı vermem, bu araç bana ait.
Tamam bak, ben sürebilir miyim lütfen, hadi in.
Ne yapacaksın oğlum? Geç kenara ya.
Hadi hadi lütfen ben süreyim. Bak ben daha iyi sürüyorum.
Hayır.
Ya benim arabam yok mu ya? Allah rızası için versenize bana araba. Bunu öldür. Bak bak, <laughs> ağzına sıçtım.
Öleceksin sonunda ya.
Öleceğim. Sana ne? Vallahi arabayı bana verme.
Hakkımızı yiyelim.
Hadi bas şişko.
Basıyorum oğlum, basıyorum.
Daha hızlı ol. Tamam, bizi niye burada başlattı?
Dur dur, yanlış oldu, yanlış oldu.
Eşeksin. Haritaya bakmıyorsun. Sonra ben diyorum niye 4.50 mil var?
Hayır bak.
Oha, daha çok yol. Ha, tamam şu an daha iyi oldu.
Ya bir sus ya. Şoför işe karışma.
Tamam, karışmıyorum. İzle.
Çok karışıyorsun işime ha.
Sana ne lan? İstersen karışayım, istersen karışmam.
Bak.
Daha düzgün sür şu aracı ya.
Sana ne oğlum? Araç bana ait değil mi?
Evet, sana ait de.
Aracın her modifiyesini ben yapmadım oğlum. Sana ne?
Hayır yapmadım. Şerefsiz şişko.
Parasını her parasını ben verdim. Konuşma. Para kadar konuş.
Sokaktan çaldın lan. Sokaktan <laughs> çaldın.
Hayır. Oğlum 60 bin dolar modifiye yaptım. Bir de ben bunu kendim satın aldım. Orospu.
Ne ara aldın oğlum sen bunu? Bu araca...
Bir tane var çalıntı. Bir tane çalıntıdır. O da garajımda duruyor. Bu ise kendim satın.
Mehmet sen araba çaldığımız yerde böyle bir şey yoktu. Biz burada mı araba çaldık?
Ama emin misin sen araba çalma modunda olduğuna emin misin?
Yani evet galiba.
Uçağa doğru gidiyoruz da bana bakarsın bu araba çalma modu değil.
Ben öyle düşünmeye başladım. Garip Titan falan diyor bu. Biraz gariplik var da. Ananı avradını ucum amınıza koduk. Ben öldür öldür öldür, Titan'ı çalıyor.
Ne öldür lan, ne öldür?
<laughs> Uçak çal.
Kapım yok anasını satayım. Öldüm bile.
Ay aman aman ya senin gibi oyuncu var diye. Oğlum ben bunu açmadım ya. Ben de diyorum niye orada doğmuşuz?
O kapıya geri düştük.
Ha, aracım o kadar temiz ki.
Kapıyı geçemedik.
Sana kadar ısıtayım kardeşim bu aracı.
Ya bir sırt.
Oo, <laughs> Allahu Ekber. <laughs> İşte.
Bu ne şanstır amına koyayım.
Hadi gel. Aa, müzik kapan. Kardeşim ben diyorum ki burada duralım. Keskin nişancılarla indirelim indirebildiğimizi. Gel.
Direkt girelim. Çünkü keskin nişancı nereye kadar?
Hayır hayır. Tamam hadi en azından bir 10 kişi indirsek yeter.
Tamam gel buradan oğlum, gel buradan amına koyayım.
Bir.
Bakıyorum roket yok bende.
Bir indirdim.
Abi dur. Bir kişi indirmişsin diye.
Hadi sen de bir indir. Sıra sıra ateş edelim. La 2 3 4 5.
Pezevenk benim adam. Abi değil. Benim adamı vuruyor.
Abi adama kalbinden sıkıyorum ya. Memo yakınımızdakileri indirsene kardeşim sen. AK'yi iyi kullanıyorsun sen.
Nerede ki?
Yakınımızda birkaç kişi yok mu?
Yakınımızda biri yok oğlum. Yakınımızda yok.
Bin arabaya hadi gidelim. Bin bin. Aa daha var mıymış?
Dur dur. Ya var ama.
İndirdik onu da. Hadi gidelim hadi. Bin bin bin.
Tamam dur.
Yemeğini ye. Eğer şeyin varsa, armorun varsa armorda.
Oğlum onları unutmuşum lan nasıl takıldığını.
Kardeşim M'ye basıyorsun, inventory işte orada. Oğlum o kadar benden daha çok oynadın lan sen bu oyunu. Hadi hadi.
Yok senden daha fazla oynadım. Yok amına koyayım. Abartma.
Adamlar tekrar üremeden hadi gidelim. Oğlum.
Benim aracımdan neden giriyorsun oğlum? Sike gibi benim aracımdan çık.
Ya sıçarım senin aracına da şeyine.
Ez adamı. A ez onu ez ez ez.
Tır var amına, tırı çek.
Belanı sikeyim.
Oha oha.
Arkaya geç, arkaya geç, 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 geç.
AK'yi al eline kardeşim. Ben bir FPS'e geçeyim. Amına kodumun öldürdüm bir. Ağacı öleceğiz ha.
Ben düşen 4 kişi indirdim neredeyse.
Kardeşim ben yakında indiremiyorum ya. 2 3.
Abi uzaktadır oğlum, ben de o kadar yakın değil ya.
Ben tırın yanındakileri indirdim de. Ah.
Buradan başka biri daha gözüküyor. Anasının avradını.
Adam, aa Memo ya.
Kim beni öldürdü? Oğlum sen neredesin?
Buradayım halen.
Tamam da oğlum beni kim vurdu? Ortalıkta kimse gözükmüyordu.
Ben. Nasıl gözükmüyor Memo?
Vallahi gözükmüyordu oğlum. Benim yanımda kimse gözükmüyordu.
Ben biraz yemek yiyeyim.
Sen dayan ben sana. Tamam dayan ben sana geldim.
Aa, dikkat et, adam var ha bak.
Tamam tamam.
Tırı çek oradan. Öldürdü mü? Helal, aferin.
Tamam. Başka yok mu?
Gel buradan tırı çek. Ah karşımda. Abi bunlar ürüyorlar lan. Tırı çekmem lazım buradan.
Tamam tıra giriyor. Tamam tıra ben giriyorum. Tamam, dur dur. Başka biri daha gözüküyor.
Ben bindim ben. Memo o arabanın yanında. Öndeki arabanın yanında.
Ha tamam gördüm.
Aman lan kodumun ha.
Böyle ez onu, ben de onu böyle patlatayım. Öldü tamam. Uçağa biniyorum. Çıkar lan şunu.
Bin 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 bin. Topuk topuk. Geliyorum bekle. Çalıştır motorları, çalıştır. Çalıştır. Ben mi sürsem çünkü ben daha iyi sürüyorum diye düşünüyorum. Uçum Allahu Ekber. İşaretler mi? Ya da uçakta işaretler mi değil mi?
İşaretlemeye gerek yok.
Tamam burada bir baktım.
Dur dur. Bir içeri baksana.
Bakmayacağım ya, bakmayacağım.
Bak bak bak, sadece bakmanı istiyorum. Bu sana
Ha bir siktir git. <laughs> Anca şimdi çizdi de onlar. Bak giderim bu Vinewood şeyine çakılırım. Hayatım kayar ha.
Aya doğru gitsene lan. <laughs>
Hı, sana doğru gideceğim ben.
Aya doğru git de yani sonsuz bir uçuş olsun.
Sonsuz bir uçuş değil.
Biraz sağ yap koçum. Biraz sağ yap koçum.
İyice hayır, sol yapmam lazım.
Sağ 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 sağ.
Geniş alacağım oraya direkt tam iniş yapabileyim diye.
Ya biz siz gece olarak sanki araç sürüyorsun. Sağ yap.
Bak sağ yapamayız. Uçağı indiremem oraya.
Ya sağ yap birader, sağ yap.
Dar açıyla uçağı indiremem oraya. Ya
Ya ne demek amına koyayım ha.
şoförün işine karışma birader ya.
Lan bu şoförlükle alakası yok bunun.
Nasıl yok ya? Aa bak kaçıracağız yolu senin yüzünden ya.
Ya amına kodumun. Düzgün sür şunu. Oğlum ne yapıyorsun?
Aa.
İnsan lan.
Ha ineyim de patlayalım değil mi?
Dümdüz ne olacak? Orospu bak nereye gidiyorsun bak bak bak.
Görev bitti ananı.
Sarı yerde durman lazım.
Ya bir siktir git durmuştuk be. <laughs> Uçak gitti. Uçak geri geri gitme özelliği.
Söyledim amına koyayım.
Uçağın geri geri gitme özelliği varmış kardeşim benim. Çok iyi oldu.
Patlamazsa iyidir.
Ya patlamayız kardeş. Biz profesyonel uçakçıyız. Aa bak tabii yani. Kazandık sayemde. Profesyonel yayıncıyım ben.
Çık amına koyayım, çık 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 çık.
Ya pardon, profesyonel uçakçıyım ben. Ah, aa arabam. Benim arabam.
Çık lan.
Ya sakin ol. Memo.
Defol git, çık aracından.
Bak ya İbni hain kardeş. La sen tamam benim motosikletim var. Siktir git. Bir de ben niye arabamla çıkmadım ki dışarıya ya?
Sen malsın, ben ne yapayım? <laughs> Ya bu ne?
Hı.
Bu ne?
Kardeşim bak ben bu taraftakini alıyorum, sen diğer taraftakini al.
Gel gel şuraya gel gel.
Hadi görüşürüz.
Gel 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 buraya gel. Gel.
Ne oldu?
Sana bir uğrayacağım ya. Motora sana bir uğrayacağım.
Ben niye kask takmışım ya? Biz tehlikeyi seviyoruz ya.
Ya birader sikeceğim amına koyayım, çık ya.
Kardeşim derdiniz mi var sizin benimle?
Ne yapıyorlar, ne yapıyorlar?
Bana vuruyorlar ya.
Çala, arabayı çalacağız ha bak kardeşim benim. Geliyorum.
Ya birader çek sağa, çek sağa. Amına kodumun çek sağa. Ya bak aracı sikmek istemiyoruz.
Ha.
Ver şu aracı bize.
Yanındaki herkesi.
Tekeri vurma.
<laughs>
Almam ben aracı. Açık konuşuyorum.
Ha?
O tekeri onun tekeri patlasın, ben onu almam.
Ya of Memo çekil.
Vurma.
Oğlum ben
Senin belanı sikmedim mi la ben?
motosiklet seni nasıl düşürüyorum, ben onu merak ediyorum.
Ben seni tutacağım oğlum, bekle dur. Bunu da gebersem bana koyayım.
Öldürdüm tamam. Ya tekerlekleri patlak değil.
Ha ha ha, ben şimdi sana geliyorum.
Vallahi tekerlekleri patlak değil. <laughs> Hadi görüşürüz kardeşim.
Gel buraya. Ben almam ben bunu. Ben bunu almam.
Al tekerlekleri patlak değil bak, ayrımcılık yapma. Pezevenk.
Almam birader.
Kayım gidip diğer adamı öldürüp geliyorum. Oha.
Araçta kaporta kalmadı. Yani ön şey hiç bok kalmadı.
Kendisi bozuyor. Ben yapmışım ha. <laughs> Allah.
Oğlum ben şu an yeni aldım. Tamam ha, birazcık bozuktu. Şimdi ben daha da beter yaptım. Ama yine de bozuktu.
E o zaman. Hı?
Gel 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 gel. Gel buraya gel gel. Gel buraya. <laughs> Gel buraya.
<laughs> Ama güzel kaçış yaptım ya orada. Hadi görüşürüz kardeş.
Ya bir siktir git.
Selamun aleyküm ustam. Kırmızı ışıkta durmuş musun ya?
Ya birader sen siktir gitsene, o motorluyu takip et. Beni hiç takip ediyorsun. Ya bir defol git. Ya bak oğlum silah çekmek istemiyorum. Senin belanı sikerim.
Aa!
Bize silah çektirtiyorlar ya.
Hücum! Pezevenk gel buraya gel. Siktim kafanı senin lan, ağzına sıçtım benim. Ama en sevdiğim araç gelmiş. Aa, oha! Hadi hadi hadi, öleceğiz öleceğiz. İndir bunu araç. Abi.
Öldür.
Polis bana düşman olmadı. Bu adamlar bana düşman oldu. Kaç kaç, topuk topuk. Memo altındaki araç.
Geldim.
Hello kardeş.
Senin belanı sikeyim, gel buraya gel gel.
<laughs> Al bu aracı hiç yakalayamazsın ha.
Senin belanı sikeyim, gel buraya. Al.
<laughs> Ne oldu abi? <laughs> Arabanın haline bak ya.
Ne oldu oğlum, ne oldu? Ne oldu? <laughs> Ne oldu birader, gel buraya.
<laughs> Bu ne haldir be?
Senin belanı sikeceğim ben. Polisi ben seni öldüreceğim, gel buraya.
<laughs> Polis bey arabamı tarıyor bir pezevenk. Onu öldürür müsün ya?
Ya <laughs> aman 3 yıldız polisle takılıyoruz. Seni de peşinden koşuyorum.
O arabadan in tamam mı? Ben alayım o arabayı, direkt görevi bitireyim. İn o araçtan, in o araçtan.
Ya yok mesleğine bak.
İn o.
Ya birader bir dur, beni öldürecek ya, yok.
<laughs> Ne o? O polis bana çarpacaksın. Sen ne yapıyorsun kardeş? Ne yapıyorsun? Şerefsiz oğlum.
600 dolar veriyoruz ya.
Ver ver, o kadar fakir olma orospu.
Ya şimdi polis aracına vurdum, az daha korktum, bana bir daha düşman olacaklar.
Tekerini. Memo sen ne kadar tipsizsin. <laughs> Gözlük tak bir şey tak vallahi.
Kendine bak lan.
Ben
Arkamızdan vurulmuşuz zaten.
ama fark ettim de benim karakter tıpatıp bana benziyor ya. <laughs>
Ya siktir git.
Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. İstediğiniz tür videoları da yorumlara yazarsanız çok seviniriz. Görüşürüz.